Günler arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün Beşiktaş'ın squishy'sini yapacağız arkadaşlar. Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi yaptık. Bugün de Beşiktaş'ı yapacağız arkadaşlar. Bir tanesini bu şekilde siyah kalemle çizdim arkadaşlar. Bunu da şimdi çizeceğim.
Bunu da dedik videoda yapalım.
Evet, bunu da videoda size göstermek için çiziyorum arkadaşlar. Sonra Aselina bunları güzelce boyayacak. Sadece siyahla boyayacak arkadaşlar.
Ama bazı yerler beyaz kalacak.
Evet, bazı yerleri beyaz boyamadan kalacak.
Anne sen bana çitliğini atarsın, ben de boyayayım.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Like'ları da atmayı unutmayın.
Şimdi Asya yine bunları boyayacak. Yine burada bu kısımlarını boya anneciğim.
Şöyle de ortasını boyayayım.
Şimdi Asya yine boyamaya başladı.
Arkadaşlar çitler de yapmayı unutmayın.
Asya yine bunu boyadıktan sonra ben de diğerini boyayacağım arkadaşlar. Sizler yapmak isterseniz arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz videomuzu izleyerek.
Şöyle onları birleştireceğiz. Ondan sonra bunları bantlayacağız.
Evet.
Bantladıktan sonra
Squishy olacak.
Evet.
Yine sevdin mi bu squishy'leri?
Evet. 3 tane çıkış yaptık.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde çocuklar güzelce oyunlar oynuyor, etkinlikler yapıyor.
Onlarla da oynuyorum güzelce.
Lina da bu şekilde boyaya boyaya öğrendi artık. Değil mi Asya'cığım?
Evet. Ben de güzelce her gün kağıt alıp boyayayım.
Evet, Asya Lina kağıt alıyor ve resim yapıyor.
Arkadaşlar çitleri de yapmayı unutmayın.
Lina istersen ver ben boyayayım.
Tamam al.
Arkadaşlar bu şekilde güzelce boyamamızı yapalım. Ondan sonra bantla yapıştıracağız. Ve içine poşet yerleştireceğiz.
Güzel bir etkinlik videosu arkadaşlar.
Ver.
Arkadaşlar bunu bu şekilde boyadık Asya ile beraber. Diğerini de boyayalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde bunları boyadık. Bantlarını yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde birbirine bantlayacağım. İşte bu şekilde bu kısımlarını böyle yapıştıralım. Bunu böyle komple buraya kadar yapacağım arkadaşlar. Bu kısmı açık kalacak. Arkadaşlar bu şekilde bu kısmını bantladım. Burası bakın böyle açık kaldı. Şimdi bunun içine poşet koyacağız yine. Bu şekilde arkadaşlar koydum içine poşeti. Şimdi kısımlarını açık olan yerlerini kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar squishy'miz bu şekilde oldu. Bantladım. Bakın yumuşacık. Çocukların eğlenebileceği oyuncak oldu arkadaşlar. Keyifli bir etkinlik oldu. Etkinliğimiz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay, abone olun.
Bay bay.